Merhabalar sevgili Özel Güvenlik TV izleyenleri. Ben Hasan Çelebi. Bu haftaki haber bültenimizde karşınızdayız. Yılın son özel güvenlik sınavına sayılı günler kaldı. Yıl içerisinde 6 defa yapılan özel güvenlik sınavı Aralık ayı içerisinde yapılacak. Adaylar 2020 yılının son özel güvenlik sınavına Aralık ayında girecekler. Yayınlanan takvime göre 16 Kasım'da özel güvenlik görevlisi eğitiminin tamamlanmasının ardından adaylar sınava girecek. Özel Güvenlik 91. Temel Eğitim ve 67. Yenilenme Eğitim Sınavı 13 Aralık 2020 tarihinde gerçekleştirilecek. Adaylar sınav sonuçlarına Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan Özel Güvenlik Personeli Aday uygulamasından kendi kullanıcı adı ve şifre bilgilerini girerek ulaşabileceklerdir. Esenyurt'ta bir kadın özel güvenlik görevlisine kargosunu kapısına kadar çıkarmadığı için saldırdı. Bir sitede oturan kadın gelen kargosunun güvenlik görevlisi tarafından evine çıkarılmaması üzerine ortalığı birbirine kattı. Yaşanan cinnet anları güvenlik kamerasına yansıdı. İstanbul'un Esenyurt ilçesi İncirtepe mahallesinde bulunan sitede yaşayan Necla A isimli kadına bir kargo paketi geldi. Kargo şirketi tarafından güvenlik görevlilerine teslim edilen kargo paketinin teslim alınması için Necla A'ya haber verildi. Çılgına dönen kadın aşağıya inerek güvenlik görevlisine önce hakaret etti, daha sonra darp etmeye başladı. Öfkesi dinmeyen kadın daha sonra da site girişindeki bariyeri kırarak zarar verdi. İki taraf da polisler tarafından karakola götürüldü. Olayla ilgili Güvenlik ve Savunma İşçileri Sendikası Genel Başkanı Ömer Çağrıcı açıklamalarda bulunarak özel güvenlik görevlileri 5188 sayılı kanunla çalışan, kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette görev yapan, yetki ve sınırları içerisinde olaylara müdahale eden ve ayrıca kimsenin getir götür işini yaptıramayacağı özel, kutsal bir meslektir. Özel güvenlik çalışanlarına yönelik şiddet topluma karşı yapılmış utanç verici bir durumdur açıklamalarına yer verdi. Çağrıcı açıklamasının devamında özel güvenlik görevlilerine yönelik saldırılara asla müsamaha göstermeyeceklerini belirterek sendika olarak meslektaşlarına her türlü hukuki desteği sağlamaya hazır olduklarını belirtti. Şimdi ise sırada işçiler için sevindirici bir haber var. Torba yasa teklifi içerisindeki esnek çalışma ile ilgili maddeler tekliften çıkarıldı. Torba yasa teklifinde yer verilen maddelere göre 25 yaş altındaki gençler ile 50 yaş üstündeki çalışanlara belirli süreli iş sözleşmesi yapılabilecekti. Bir diğer madde ise 25 yaş altındaki gençlerin ayda 10 günden az çalışması halinde emeklilik için sigorta primi ödenmemesini içermekteydi. Esnek, kuralsız ve güvencesiz çalışmanın önünü açabilecek bu maddeler işçi kesiminden büyük tepki gördü. Türk İş Konfederasyonu öncülüğünde işçiler sosyal medya üzerinden ve 81 ilde düzenlenen basın açıklamaları ile 21, 33 ve 37. maddelerin tekliften çıkarılmasını talep etti. Bu durum üzerine tekrar değerlendirilen torba yasa teklifinden esnek çalışmaya yönelik maddeler çıkarıldı.
Hırsızlar güvercin kulübesini yaktı. 24 güvercin ölürken özel güvenlik görevlisi de yaralandı. Ankara'da hırsızların yaktığı ateşin sıçradığı kulübede 24 güvercin yanarak öldü. Alevleri gören ve müdahale etmek isteyen güvenlik görevlisi ise yaralandı. Yangın Ankara Keçiören ilçesi Çiğdemtepe mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre kimliği belirsiz hırsızlar çaldıkları kabloları boş arazide yakmak istedi. Ancak alevler aynı yerde bulunan güvercin kulübesine sıçradı. Paniğe kapılan şüpheliler kaçarken alevleri fark eden Karşıyaka mezarlığında çalışan özel güvenlik görevlileri yangına müdahale etmek istedi. Görevlilerden Mehmet Kayhan'ın alevleri söndürmeye çalıştığı sırada kulübede patlama meydana geldi. Kayhan başından yaralandı. Bültenimizin son haberi ise Sivas'tan. Sahte plaka ile araç süren özel güvenlik görevlisine ceza yağdı. Sivas'ta sahte plakayla trafiğe çıkan ve çakar lamba kullanan özel güvenlik görevlisine 28.101 lira para cezası uygulanarak trafikten men edildi. Sivas İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüphe üzerine özel güvenlik görevlisi MÇS'nin kullandığı 34 ED 7434 plakalı kiralık otomobili durdurdu. Polis ekipleri otomobilin yapılan sorgulamasında asıl plakasının farklı olduğunu tespit etti. Araçtaki aramada bir başka sahte plaka daha ele geçirildi. Sahte plakayla trafiğe çıkarılan otomobili inceleyen ekipler araçta çakar lamba ve radar tespit cihazı da buldu. Aracı kullanan özel güvenlik görevlisi hakkında resmi belgede sahtecilik suçundan da adli işlem yapıldı. Evet sevgili Özel Güvenlik TV izleyenleri, bu haftaki haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.